Ve Türkçe dili kullanması için büyük çalışmalar var. Evet.
Evet, kıymetli hocam. Bugün her Kırşehirli Türk gencini Kırşehir'in değerlerini görüp tanımasını istiyorum. Gençlerimizden birinci ricam şudur. Aşık Paşa'mızın türbesini gidip bir incelesinler. Orada şu kitabeyi görecekler. Biz de şeref duyaraktan ders kitaplarımıza, okullarımıza, öğrencilerimize paylaşıyoruz. Der ki hocam, burada huzurlarınızda okumak istiyorum. Türk diline kimse bakmaz idi. Türklere hergiz gönül akmaz idi. Türk dahi bilmez idi bu dilleri, ince yolu ol ulu menzilleri. Kıymetli hocam, Türk diline kimse bakmıyor. Dönemin siyasi anlayışı, Moğol istilası, Anadolu'nun buhranlı dönemi, Arapça meraklılığı, Farsça meraklılığı, sultanların ünvanları, işte Alparslan'dan, Selçuk'tan Keyhüsrev'e, Gıyaseddinlere falan dönüştüğü bir süreçte.